Galatasaray Osmanlıspor mücadelesi için Ankara'da GSYİAD üyeleri de bu maç öncesinde Atanın huzurunda Anıtkabir'e geldi. Az sonra Atanın huzuruna çıkılacak ve oraya çelenk bırakılacak. Bizler de GSYİAD üyeleriyle birlikte o anları birlikte yaşayacağız.
Hakan'cığım, ne haber abi? Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Merhabalar, teşekkürler.
Hepimizin adına sanırım ortak düşünceler şunu yazdım. Büyük Atatürk, atamızın gençliğe hitabesiyle büyümüş bir nesil olarak yetişen bizler, senin öğretilerin ile çalışkan Türk ulusunun bir parçası olmanın gururunu yaşıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene. bin dokuz yüz beş GSYİAD ve bin dokuz yüz beş A G S.
Atamızın kullanmış olduğu şahsi eşyaları ve kendisine hediye edilen eşyalar sergilenmektedir. Burada Çağdaş Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü görmekteyiz. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım ve kız kardeşi Makbule Ata'da. bin dokuz yüz yirmi sekiz Harf İnkılabı'ndan önce ve sonra kullanmış olduğu nüfus cüzdanları bulunmaktadır. Hemen altında ise bin dokuz yüz otuz dört soyadı kanunundan önce ve sonra kullanmış olduğu kaşeler bulunmaktadır. Gazi Mustafa Kemal ve Kemal Atatürk şeklinde.
Çok teşekkür ediyoruz bugün için.
Mizi Albay Anıtkabir Komutanım.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz komutanım.
Merhaba Metin Öztürk,
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
nasılsınız?
Hoş geldiniz. Sağ olun. Çok
Çiçeğimizi verelim.
Size
teşekkür ederiz.
Buyurun efendim.
Çok naziksiniz.
layık değil ama.
Sağ olun. Sarı kırmızı olması da ayrı bir anlam.
Öyle mi? Çok mutlu olduk komutanım.
Lütfen buyurun.
Buyurun.
Sağ ol. Futbolcu kardeşlerimizi e, şöyle adınız yazıyor ve arkadaşlar on numarayı uygun bulmuşlar.
Oo, çok güzel.
Oyun kurucu görmüşler sizi.
Bak, Anıtkabir komutanı olarak buna layık olmak çok güzel.
Futbolcu kardeşlerimizin e, imzaları var. Saygılarını ilettiler.
Sağ olsunlar. Çok teşekkürler.
Şu an otelde kamptalar. Şöyle bir beraber
Bu akşam da maçımız var galiba, değil mi?
Özgür Başkan'ı da alalım. Özgür Başkan'ı.
Hep beraber. Sağ olun.
Evet.
Şöyle bir bizim çok güzel bir e, atamızın motifiyle bir altın tabağımız var.
Evet.
Aykut Başı Gaziantep. Nöbetimi mukavemet olarak teslim alıyorum komutanım. Fek! Alza! Sassuruş! Konsolu! Marş!
Başkanım, GSYİAD olarak hem siz ve ekibiniz hem de Mardin'den gelen çocuklarla birlikte Anıtkabir'i ziyaret ettiniz. Duygularınızı alabilir miyiz?
Valla müthiş keyif. Ee, özellikle Mardin'den gelen kardeşlerimiz ilk defa Ankara'ya geldiler. İlk defa Anıtkabir'i ziyaret ettiler. Bizlerimiz, bizim tüylerimiz diken diken oldu. Onların öyle. Gerek Ankara Galatasaray İş Adamlar Derneği, gerek bin dokuz yüz beş GSYİAD Galatasaray İş Adamlar Derneği, gerek Mardinli kardeşlerimizle beraber güzel bir katılımla Anıtkabir'i ziyaret ettik. E, atamızın e, ruhu şad olsun, bize müthiş bir ülke bıraktı. Sporcu gençliğe hep önem veriyordu. O kardeşlerimiz de inşallah ileride hem Galatasaray'ımız açısından hem ülkemiz açısından güzel şeyler yapacaklar.
Bizim için bugün çok özel bir gün, inanılmaz keyif aldığımız bir gün. Çünkü İstanbul'da kardeş derneğimizle, aslında bizi bir bütün yapan derneğimizle bir aradayız. Ve Galatasaray'ımızın biliyorsunuz İstanbul dışındaki tek kendine ait spor okulu, Mardin Nusaybin'deki spor okulları. Onlarla beraber olmak da bize çok büyük bir gurur verdi. Çünkü onlar bizim geleceğimiz. Atamızın da dediği gibi zeki ve çevik olmasını beklediğimiz, bu ülkemize katkı sağlamasını beklediğimiz gençlerimiz, yavrularımız. Onlarla bugün çok güzel, çok keyifli bir gün oldu gerçekten bizim için.
Bugün GSYİAD olarak geldiniz Ankara'ya. Mardin'den çocuklar da geldi, Galatasaray Okulu da geldi. Anıtkabir'i ziyaret ettiniz. Bu ziyaretle ilgili duygularınızı, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Galatasaray İş Adamları Derneği olarak çok güzel bir iş yaptığımızı e, görüyorum. Bu e, hem bizim çocuklarımızı hem de e, bizim cami, camiamızı Atatürk'le birleştirmek için bir e, adımdır. Biliyorsunuz ki Atatürk e, Cumhuriyeti gençlerimize armağan etti. Bu çerçevede e, Nusaybin'de, Mardin'de bulunan gençlerimizi buraya Atatürk'le beraber kaynaştırmak için e, buraya davet etmiş olduk. Çok güzel bir etkinlik oldu. İnşallah bundan sonra buna benzer etkinlikler de yapmak istiyoruz. Önümüzdeki dönemde inşallah üç binin üstünde dört bin, beş bin kişiyle biz Galatasaray İş Adamları Derneği olarak bir organizasyon, organizasyon yapıp burada e, atamızı ziyarete gelmek istiyoruz.